Evet dostlar, selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyi olmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle Ancelotti olacağız. Ancelotti'yi Real Madrid'den Beşiktaş'a getirdik. Evet, yanlış duymadınız. Ancelotti'yi Real Madrid'den Beşiktaş'a getirdik. Biliyorsunuz normalde Solskjaer'di Beşiktaş'ın teknik adamı. Dedim ki Ancelotti olacak. Bakalım Ancelotti Beşiktaş'ı nasıl bir ivme yakalatacak? Yani başarı yakalayabilecek mi? Başarı elde edebilecek mi? on yedi milyon bütçemiz var. Kadromuzu zaten biliyorsunuzdur ama yine de ben bir tabii ki göstereceğim. Şöyle göstereyim. Muleka, Muçi falan fistan. Şöyle hemen hızlıca göstereyim. Kontra atak oynatıyorum. Kontra atak oynayacağız. Şöyle göstereyim iyice. Tamam, herkes görülmüştür herhalde. Şimdi satılması gereken arkadaşlarımızı maalesef satacağız. Özellikle yaşı otuz ve üzeri olan Samet Bulut. Vay be Samet, otuz sekiz yaşındasın. Üzgünüm Samet. Mert Günok kalabilir. Mert Günok iyidir. Necip Uysal, Vincent Abu, Abu Bakar, kusura bakma. Gezal, özür dilerim. Svensson kalsın. Bu adam savaşçı am. Sen de git, kusura bakma tekrar. Tayfur abi, satmak istemem ama abi üzgünüm. Tamam ya, bunlar kalsın. Hatta sen de gidebilirsin. Salih Uçan abi, özür dilerim abi. Amartey sen de git. Meraş git. Raşit kalsın. Bunlar tamam. Sen de git ya. Abi beklenenleri vermedi bir de ya futbolunu sevmiyorum ya bu. Yani keyif vermiyor izlemesi. Üzgünüm. En değerli oyuncumuz kim mesela? Al-Musrati kiralık gelmiş. Sonra Fernandes, Abubakar, Chamberlain, Gezal diye gidiyor. İyi bari. Bayağı bir para kaldıracağız satacağımız kişilerden. Evet, şimdi dörde üç yıldız bir altyapı personelimiz var. Bence gayet iyi dörde üç yıldız. Seni ben bir Türkiye dokuz ay oyun kurucu. Oyun kurucu bul bana. Daha sonra bir tane daha alsak mı? on altı milyon bütçem. Oy, görmüşken alalım. dört milyon çok büyük bir para ama geleceğe yatırım abi, al. Seni de İsviçre'ye yollayayım da bari. İsviçre neredeydi? Buldum. Sen de bize bir saniye önce şeyi ayarlayayım. Ha, forvet, tamam. Sen de bize santrafor bul. İsviçreli beşe beş yıldızsın. dört milyon veriyoruz. Bul yani bir şeyler. Şimdi bir tane de yetenek avcımız varmış. üçe üç yıldız. Onu da tabii ki yine onu nereye yollayalım biliyor musunuz? İngiltere'ye yollayalım. Değil mi? Evet, eminim, kurmak istiyorum. Tamam. Şimdi de yetenek avcısı talimatları. Biz kontratak oynadığımız için şöyle hemen bir yıl olsun. Devam. Evet, ilk teklifimiz, ilk teklifimiz yalnız. İlk teklifimiz Svensson'a geldi. Yani ben bu arkadaşımızı, bu abimizi satmak istemiyorum. otuz bir yaşında belki satarız. Diyorum ya, bu adam savaşçı amınıyor. Ben bunu satmıyorum az. Evet dostlar, bir önceki videoyu izlediyseniz eğer, bu videoyu ondan önce mi atarım sonra mı atarım bilmiyorum. Emre Belözoğlu olup Ankara Gücü'nü yönetmiştik. Şimdi de Ankara Gücü Salih Uçan'ın serbest kalma bedelini ödemiştir. Yani iyi, beş nokta yedi milyon bence gayet iyi. Satılabilir. Satacak büyük ihtimal. Giderse gitsin. Daha fazlası gelmez diye düşünüyorum. Evet dostlar, şimdi Umut Meraş abimize geldi. Ama bir milyon az. Zaten değeri dokuz yüz yetmiş beş bin. Yani biraz arttıramaz mıyız tam? Yani yaşı da öyle büyük bir Hayır, çok fazla değil ki. Kabul etmedi. Sen bilirsin, çok büyük yetenek kaybettin. Devam. Evet dostlar, şimdi ilk dostluk maçımız Ajax'la. Bakalım Ajax bize beş atsın, aklımız başımıza gelsin. iki at. Başka önemli pozisyon yokmuş. Zaten adamlardan eşit gitmişiz. Adamlar kazanmış ama yani top oynamada filan eşitmiş. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi abimiz gitti. beş nokta yedi milyon değil mi? Aynen beş nokta yedi milyon. Salih Uçan abi, kusura bakma abi. Yapacak bir şey yok, gittin ama. Şimdi Salih Uçan'a iki adet teklif var. Birisi Miami'den, birisi Fener'den. Fener az yapmış teklif şimdi. Doğruyu konuşayım. sekiz nokta altı adamın değeri sekiz buçuk. Bu da gelmiş bana şeyle veriyor ama yirmi yaşında adam. Bunu değerlendirebilirim bu arada. Şakasız. Biraz daha görüşüp nakiti arttırmam lazım. yirmi yaşında abi adam. Gelişir yani bence. Umarım. Şöyle altı yapsak hocam. Hatta altı buçuk yapsak hocam. O zaman şöyle yapalım hocam. Bak sen çok sinirlenmedin. altı yapalım. Tamam mı? yüzde dört kalsın. yüzde beş satıştan pay beş iki. Tamam. Yapacak bir şey yok. beş ikiyi arttırmadı. yüzde beş paya okeyleştik. Bir sonraki satıştan, satıştan yüzde beş pay alacağız. Ya dediğim gibi yirmi yaşındaki orta saha için aldım. Esasen. Rotasyon diyor. Olur. altmış sekiz overall ama bence gelişir ya. Inter Miami herhalde gelişir abi. Reddediyorum. beş dokuz dedin. Anlaştık. Bizimlesin. Pardon. Meraş'a da gelmiş. bir milyon gelmiş. Bir bakalım. Az önceki bir iki yüz elliyi kabul etmişti. Direkt bir iki yüz elli yapalım. Bu sanırım bir iki yüz elli yok lan. bir yüz elliyi kabul etmişti. Özür dilerim. Tamam. bir yüz elli. Hadi bununla da görüşek de on milyon çekeceğim. Verirlerse alırlar. Vermezlerse kendileri bilir. on buçuk milyon. dokuz milyon lan. Yoksa dokuz yedi yüz elli, dokuz yüz dedin. Hmm. Bir dört yüz daha arttırsak peki. Şöyle beş yüz olsa. Ancelotti pazarlık yapıyor. Koskoca Ancelotti. Devam. Evet, şimdi Serkan Emrecan Terzi için bir teklif geldi. Hatta iki teklif geldi. İkisini de reddedeceğim. Çünkü adam on dokuz yaşında. Gelişir. Abubakar için geldi. Takaslı gelmiş. Yanlış anlamazsan. Ben de biraz yani utanma arlanma yok mu? Crystal Palace. Oyuncuyu çıkar. Adamı hasta etme. Hatta otuzla başlat. yirmi milyon de. Deli midir? Aa, kaptanımız. Kaptanımız. Gitme kaptanımız. Pardon. Kaptanımızı yollamam. Yani kaptanımızı yollamayız yani. Öyle bir dünya yok. O yüzden kaptanımızı reddettik. Yollamıyoruz. Şimdi bizim bir santrafor bulmamız lazım. Hazır ufaktan satışlar başlayacak gibi. Bir santrafor bulayım, geleyim. Evet dostlar, şimdi Roma'ya gittik. Tony Abraham diye yirmi beş yaşında birisi var. Tammy Abraham'mış lan, pardon. Ama değerini bilmiyoruz. Biz buna kör bir teklif yapacağız. Yalandan hani yalandan şunları ekleyek ki bize siktiri çekmesin direkt. yüzde iki. Bir nabız yoklaması, anladınız mı taktiği? Tamam. Siktiri çekmedi. otuz üç milyon civarı bir şey vereceğiz de bizde o kadar para yok hoca. Ana düşünüyor. Lan neyi düşünüyorsun? Koskocaman Cenk Tosun'u verdim lan sana. Sadece onu versem kabul etmen lazımdı lan. Terbiyesiz adam. Düşünecekmiş. Evet. Düşündükten sonra otuz üç milyon üç yüz çekti. La sen manyak mısın? Benim kasamda otuz üç milyon yok diyorum. Neyini anlamıyorsun? Gel şuraya oturak bir daha. Deli ettin kendini iyice ya. yirmi Milyon. Hatta yirmi milyon yüz bin olsun. Lan hadi al. Oyuncu değişiminden, kanat oyuncusundan alamadık arkadaşlar. Evet dostlar. Kafayı yedim. Ronaldo'yu getiriyorum. Yani ben crazy'yim. Ben çılgınım. Ronaldo'yu alacağız. Yani abi adamlar kafayı yemişler. Bir yıl bile oynasa Ronaldo bizde gayet iyi olur. Dur lan, yanlış yere girdim. Hah, Ömer gel buraya. Yani yapacak bir şey yok. Bir yıl bile oynasa dediğim gibi al işte otuz üç milyon çekiyor. Abi siz manyak mısınız? Vallahi manyaksınız ya. Oğlum otuz üç milyonum yok diyorum size ya. Deli ettiniz kendinizi iyice ha. yirmi bir milyon altı yüz beş bin oyuncu değişimi orta sahadan Ernest Muçi gel. Tamam. Biz de ya bu sefer aldık. Ha Muçi'yi vermiyor bir de. otuz milyon da istiyor. Lan, lan ağzımı bozduracaksın ha. Devam. Evet dostlar, şimdi Alkmaar'a gidiyoruz. E A Z Alkmaar'a. on yedi yaşında sağ kanat. Yani bence bu adam A Z Alkmaar'daysa bayağı büyük bir potansiyeli vardır. Kendimi avutma şeklim. Hiçbirine param yetmedi arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Şöyle yalandan gene sol kanatımızı verelim. Yakup Arda Kılıç. Kusura bakma. Hmm. Sağ kanata sağ kanat diyorsun. Muleka diyorsun. Olabilir ama fiyatta düşüş olur yani. Muleka baba abi. Dünya starı. Seninkisi daha toy. yüzde bir diyorsun. yüzde bir olmaz abi. sekiz yüz elli bin artı Muleka. Bak abi anlaşamıyoruz. Hmm, sekiz yüz yetmiş bin artı Muleka diyorsun. Tamam şöyle bir şey yapalım bak. Hemen sinirlenme ya, dur. dokuz yüz bin artı Muleka. Tamam şöyle son son son. Son harbi son. bir milyon artı Muleka. Tamam lanet olsun gel ya. Gel. Lan ne indirmiyorsun ya fiyatı? Lan bir insan bir fiyat indirmesi yapar be. Taktım bir milyon iki yüz bine be. Genç yeteneksin. Rotasyon diyor. Oğlum ben seni büyük yetenek diye aldım ha. Rotasyon mutasyon hayırdır lan. beş yıl tamam gel. Seni full ilk on birde oynatayım da aklın başına gelsin. Rotasyonu gör bir. Bizde rotasyon böyle diyeyim. bir yüz artı on bin lan. Vallahi ucuza aldık lan. Su fiyatına oyuncu aldık lan şu an. Muleka'mız gitti ama olsun. Bence bu oyuncu çok büyük bir oyuncu. Çok büyük bir oyuncu bence bu oyuncu. Devam. Evet şimdi bakacağız. Jackson Muleka'yı verdiğimize değdi mi? Sağ kanata sağ kanat. Sanki vermesek daha iyiydi. Devam. Evet dostlar şimdi orta saha alacağım. Sanırım Shakhtar'dı bu. Yanlış bilmiyorsam kulübü. Brezilyalı bir oyuncuymuş kendisi. Yani çok büyük bir oyuncu olacağına inancım tam. Büyük potansiyeli gözüküyordu çünkü. bir milyon, iki milyon artı bir milyon. O siktir. Shakhtar'mış bu arada. Ana. Evet şimdi tekrar Shakhtar'a geldim. Sol orta saha artı sol kanat oynuyor. Az önce iki milyonu kabul etmedi diye buna dört milyon teklif çektim. Ha buna kabul ettiler. Allah'ım inşallah dolandırılmamışım. Bu sefer çok hızlı kabul etti. Sol orta saha artı sol kanat. Bakalım. Ya hocam dört milyon aldık, yedi buçuk. En azından bir yüze okey çekti. Sen de ikiye okey çek gel gidek. Hatta ayıp olmasın sana. beşte imza parası vererek harçlık yaparsın. Hmm, öyle diyorsun. Tamam bana uyar ya. Tamam hiç sıkıntı yok. Gel. Egunaldo. Egunaldo dört milyona değecek misin Egunaldo? Shakhtar'dan aldık getirdik. Değmedi. iki milyonmuş. Abi şaka mı? Az öncekine iki çektik. Affedersin siktir çektiler. Bunu bir buçuğa bile alabiliyormuşum. Kazıklanmaktan sıkıldım. Evet dostlar. Semih Kılıçsoy. Geleceğimiz için teklif gelmeye devam ediyor büyük kulüplerden. Ama dediğim gibi geleceğimiz olduğu için satmıyorum.
Bunu da reddettim. Alexander Chamberlain'i istiyorlar. Alex, Alex Oxel. Neyse işte ya, anladınız siz arkadaşlar. Bunu düşüneyim bir. Demiregen Tıknaz. Bunu da istiyorlar da bunu da satmayacağım ya. Chamberlain'i satabiliriz. yirmi milyon ver. yirmi, on sekiz milyon az. Şöyle yirmi bir çek. Az dedin abi. Evet, şimdi alt yapıdaki oyunculara bakacağız. Mesela bu arkadaşımız yani seksen yedi, seksen. Oy bu ne lan? Al bunu. Bu ne lan? Bunu da al. Vay be. Hadi şunu da al. Siz biraz da sen git ya. Sen artık yaşında olmuş. Siz biraz daha durun. İsviçreli'den çok hani şöyle öyle söyleyeyim çok ümitliyim. En az iki tane doksan artı bulması lazım bence. Bu bir. Bu bir. iki buçuk milyon da değeri var. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Lan ne oluyor? dört. Helal lan sana İsviçre. Lan bunu da alak da beş olsun, ayıp olmasın. Üzgünüm sen Keller. Çok üzgünüm. Sen hadi biraz daha kal değil mi? Kalsın mı? Kalsın ya, sen biraz daha kal. Evet şimdi arkadaşlar az önce aldığım birkaç oyuncuyu az takıma çıkarmak istiyorum. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, oyuncuların net yani ya beş tane mi aldık değil mi? Aynen, net ikisinde falan büyük potansiyel vardır. O yüzden hani çıkarmak istiyorum. En kötü şey yaparız, kiralarız. Hani gelişir. Bunu da çıkaralım. Tamam bunlar, hadi sen de çık. Sen seksen birsin. Hadi çık ya, seni de kiralarız. Bunlar gelişmeye devam. Hatta sen de çıkabilirsin lan. Tamam siz on beşsiniz, çıkamıyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar şimdi kiralık listesine ekliyorum. Dediğim gibi bir kiralık gitsinler, kendilerini bir geliştirsinler. Şöyle hemen hepsini ekliyorum hemen hemen. Ege'yi, Terzi'yi falan hepsini ekliyorum. Bunları satmayacağız abi. Genç oyuncu bunlar. Aa bak büyük potansiyeli varmış. Ben hiç bakmadım lan. Doğru. Neyse. Dediğim gibi zaten kesin vardı yani. O yüzden abi gelecek vadeden oyuncu mesela. Bunu da ver kiraya baba. Jaid'in Attai'yi. Senden ümitliyim oğlum Jaid'in. Evet dostlar yirmi üç milyon altı yüz bini kabul etti şey, e, Leicester City. O yüzden biz de kabul edeceğiz ve Chamberlain yolun açık olsun. Tabii kabul ederse, gerçi kabul eder ya, haftalık ücreti çok fazla bir şey değil. Evet dostlar ilk e, kiralık transferimizi gerçekleştiriyoruz. Salzburg istiyor, Red Bull istiyor tabii ki. Baktı adam kaliteli kalifiye eleman. Hemen dedi kiralık alalım dedi de satın alma opsiyonlu olmaz kanka. Geleceğim o benim. Bir yıllık olur, uygundur. Bana uyar. altmışa kırk dedin, yetmişe kırk olsa, yetmişe otuz olsa olur. Teşekkür ederim. Ancelotti'yim çünkü ben. Semih Kılıçsoy'a yine gelmiş Sevilla'dan. Abi bu Semih durmayacak herhalde. En sonunda diyecek sokarım yapacağın işe ben gidiyorum lan diyecek. Ama yani satamam. Geleceğimizsin Semih. Yapma Semih, etme Semih. Ne yaptın Semih, ne ettin Semih diyen bir tane spiker vardı ya. O geldi aklıma. Devam. Evet. Alexander Chamberlain. Bak Alexander dedim gene. Kusura bakma Alex. Alex gidiyor. O Chamberlain gidiyor artık. Ne diyorsanız arkadaşlar. Adamın üç tane şeyi var. İstediğini deyin. yirmi üç milyon kazandırdın bize lan. Sen lan adamsın lan. Vallahi seninle gurur duyuyorum. Samimi söylüyorum, gurur duyuyorum. Tam oha oğlum yirmi altı milyona da satabiliyormuşum. Neyse sağlık olsun. Tosun'a bir teklif geldi. Cenk Tosun'a. Ama az sanki bir tık. Zaten adamın değeri iki yedi yüz yazıyor orada. Ben senden bir üç isteyeyim ya. üç üç yüz falan. Değil mi? Tabii üç üç yüz. üç üç yüz elliye ne dersin? üç dedin.
Uygundur. Tamam, kabul ettim. Ancelotti'yim ben bu arada. Hasler'a tekrar bir kiralık teklifi gelmiş. Bu sefer normal kiralık. O yüzden direkt kabul etmeyeyim. Bunlar şu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Konuşmadan kabul edersen kiralık şeyin yüzde yüzünü sana kilitliyor maaşın. Ben de bunu istemiyorum abi. Bana ne? Hani niye yüzde yüzünü ben vereyim? Tamam, seksene yirmi anlaştık. Evet dostlar, şimdi belki de samimi söylüyorum, F C yirmi dörtte ilk kez gördüğüm bir takım Yakup Arda Kılıç'a transfer teklifi etti. Yani samimi söylüyorum, herhalde ilk kez gördüm. Peter Brogu bir şeydi galiba. İsmine bakarsak İngiltere takımı gibi. Logosuna bakarsak ne bileyim işte Avusturya olur, ne bileyim Avustralya olur, İsveç olur, o tür yerler gibi. Ben anlamadım nerenin takımı. Şöyle size de göstereyim logosunu. Yazarsınız yoruma biliyorsanız. Anlamadım, değişik bir. Evet, Hasler kiralık yolluyoruz. Hangisine gitti? Büyük ihtimal Salzburg'a gitti değil mi? Aynen. Daha iyi oldu aslında. Orada daha iyi gelişir. Seni yıldız yapacağım. Emin ol. Evet, şimdi Bülent Kaya için de geldi. Tabii bunu da kabul etmeyeceğiz. Direkt yüzde yüzünü bize kitlemesinler diye. Bir önce konuşup seksene anlaşak. Bir yıl istiyor. Tabii ki bir yıl olur. Bu Rus takımı mıydı arkadaşlar? Sanki Rusya takımıydı. Kabul etti, güzel. Abi nasıl kabul etti lan sekseni? Bunlar da fakir bir takım diye biliyorum ben. Neyse, sorgulamayacağız. Demireke Tıknas'a şey gelmiş. Yok abi. Oo, Blue, Bruges'dan gelmiş lan. Oğlum Kulüp Bruges var ya, kaliteli adamı kırk kilometre öteden. Gerçi bunlar kırk değil lan. Nereden baksan kırk bin kilometre falan diyormuşum değil mi? Yok, hayır. Evet, Uzunhan için iki yıllık kabul edeceğim. Ama tabii ki yine bunu konuşacağız. seksene yirmi yapabiliyorlarsa yapsınlar. iki yıl okeyim ben. <clears throat> seksene yirmi. Tamam. Bu takımı da ilk defa gördüm lan bu arada. Ana şey bunun içinde var. Tamam. Bu da iki yıl istiyor. Olur olur, iki yılda olur ya. Sıkıntı yok. seksene yirmi. Şimdiden bağırarak söylüyorum ki sonra demek ki hayır hocam diye. Hayır dedin. Şapka güzelmiş bu arada, yakışmış kanki. Evet dostlar, kiralık yok pardon, Cenk Tosun gidiyormuş pardon. Yüzünü görünce tanıdım. Cenk Tosun satıldı. Kusura bakma Cenk abi, sattık seni üç milyon ama. Espanyol'a gidiyorsun abi, sen seversin oraları. Sanki çok tanıyorum da adamı seversin diyorum. Neyse. Zaten bunu da en fazla üç nokta bire satabiliyorum. İyi, devam. Evet dostlar, şimdi Fenerbahçe ile maç yapacağız. Çok seviniyorum şu an. Çok mutluyum. Umarım kazanabiliriz. bir sıfır. Bir de Fenerbahçe ağır bir üstünlüğü varmış bizim karşımızda. Topa sahip olmasına bak falan. Şutlarda da yine aynı şekil. Aa, Ceku, Ceku diye mi okunuyor bu? Ceku nasıl? Neyse işte. Kırmızı kart yemiş. Oğlum Fener niye bu kadar çok kart yemiş? Bak kahveci de kart yemiş. Vay be, enteresan. Devam. Evet, kiralık oyuncumuz gidiyor. Bunun ismi neydi ya? Yakup Arda Kılıç. Peterborough'a gidiyor. Büyük ihtimal İngiltere takımı bu ya. İngiltere üç lig mi iki lig mi artık hangisi ise. Evet, ikinci kiralık oyuncumuz da gidiyor. Bu adam gelecek vaat ediyor. Bülent Kaya. Senden çok ümitliyim Kaya. Gelince doksan overall ol. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, üçüncü oyuncumuz da kiralık gidiyor.
Senden de çok ümitliyim. Sen de gelince bir yüz overall olursan beni mutlu edersin. yüz ya, fazla bir şey değil. doksan dokuz da olsan yeter. Aa, Emrecan da gitti lan. Emrecan Uzulan, sen de gitmişsin iki yıl. Sen de bir yetmiş olsan yeter. Artık transferin bitmesine saatler kala yine teklifler geldi. Şöyle göstereyim. on saat mi kalmıştı ne? Konuşalım bak. Dur lan pardon. Konuşalım bakalım. Akpan. Ben bu ismi bir yerden tanıyorum. Abi kabul etmedik. Geleceğimi sana satılık verir miyim lan? Aa lan ben bununla oynadım. İsveç'in sanırım İsveç miydi? En kötü takımı. Lan ya çok üzüldüm şu an ya. Sen ne istiyorsun? Ne vereceğim bize abi? İstemiyorum. Bir yıl okey. Ben acaba şeyi merak ediyorum. seksene yirmiye okeyleyecek mi? Bunlar da bayağı fakir. Yani bayağı bir fakir. Tamam yetmiş okey. Ben bir keresinde bunlarla rebuild yaptım. Bana yedi yüz bin transfer bütçesi vermiştiler. yedi yüz. Bunları istiyorum gitmesine. O yüzden bunu direkt reddedeceğim. Çünkü dediğim gibi o takımda bir tık kötü bir takım. Ya Alanyaspor'u da hiç yüzde yüz kitlesinler, sıkıntı yok. Alanyaspor bizden sonuçta. Hmm, on altı buçuk az dedin sanki. Sanki biraz az dedin. Sen onu bir yirmi bir yapabiliyorsan yap. Az abi. Koskoca Abubakar abi yani yirmi bir buçuk hatta. on altı buçuk. Art bir gram arttırmadı lan. Tamam şöyle yapalım. yirmi düz yirmi olsun. Vallahi kabul etti lan. Çok iyi oldu. Tamam devam. Şimdi Akpan'a tekrar bir satın alma opsiyonlu geldi. Bu takımı da hiç görmedim. Bu takım nerenin takımı lan? Neyse kira bu da kabul etmez sonra yetti tamam. Ka- kardeşim seksene yirmiye okeyle. Tamam yetmiş otuz sıkıntı yok, gel. Tamam gel. Bunlar şey olabilir mi? Kazak falan. Kazakistan falan yani. Ya da Özbekistan. Adam daha yeni fark ettim. Trabzonspor Genk'ten oyuncu alıyor. Vay be, helal lan sana Trabzonspor. Cidden helal olsun. Evet dostlar, şimdi Trabzonspor'a transfer çalımı ettik. Bu oyuncuyu alacağız. Şerefsizlik olsun. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Futbol bu. <laughs> Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Oyuncuya baktım, büyük potansiyeli gözüküyor. Dedim alayım o zaman, ben Trabzon'a gitmesin. Bize gelsin. Bütün Trabzonsporlulardan özür dilerim. Hemen şöyle kabul et on bin. Tam on bir bin. Ama bundan on bir bin istiyorsan bundan yirmi binden felaket edeceksin kanks. Tamam güzel. Bizimlesin. Trabzonspor'a transfer çalımı yaptık. Kusura bakmayın Trabzonsporlular. Ve ilk on beş milyon üzeri transferimiz kapımızdan girdi. Bilal El Konis, herhalde böyle okunuyor. El Kanis artık nasılsa bakalım. Ha, oy yetmiş altı büyük potansiyeli gözüküyordu zaten bunun. İyi oldu. Gayet iyi. Trabzonspor helal olsun. Yalnız son anda fark ettiniz mi bilmiyorum. Yine kazıklanmışız. Alıştım artık arkadaşlar kazıklanmaya. Koymuyor yani. Ve Abubakar, özür dilerim. Amertey diyecektim. Abubakar yirmi milyona gidiyor. Çok iyi oldu. yirmi milyon kazandırdı bize. Az önceki oyuncuya on sekiz milyon bayıldık. En azından hani iki milyon fazladan kasamıza girmiş oldu. Ve sanırım Demir Ege Tıknaz olması lazım. Tipten öyle anlaşılıyor. Değil mi? Evet. Alanya Spor'umuza gidiyor. Hayırlı uğurlu olsun Alanya Spor'umuza. Dediğim gibi yüzde yüzü bize kitliyorlar. Ama hiç sıkıntı yok. Alanya Spor olduğu için takmıyorum çok. Aa şeyde gitmiş. Oo çok iyi lan. Çok sevindim lan. Vallahi çok sevindim. yetmiş otuzu kitledik ama olsun. Akpan da gidiyor arkadaşlar. Akpan'ı da kiraladık. Şöyle hemen geçelim. Charles Akpan. iki yıllığına kiralandı Charles. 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 Nasıl okunuyor lan? Arkadaşlar Semih'e gene teklif var. Abi Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bütün büyük kulüpler teklif etti neredeyse. Real Madrid'le Barcelona da teklif eder yakında. Aa tamam, bu da bizden. Sen de gidebilirsin iki yıllık Pendik Spor. Helali hoş olsun. Sonunda az önceden beri beklediğim kişiye en son teklif geldi. Dedim ilk önce bunu alırlar büyük ihtimal ama en son bunu aldılar. Ben anlamadım nasıl oldu. Yani bunu sırf gitmesin diye, red yemesin diye. Çünkü transferin bitmesine çok az bir süre kaldı. Hani yüzde yüzünü bile ben kabul edebilirim. Yeter ki hani satın alma opsiyonunu kabul. Tamam ya. Vallahi adamsın. Yemin ediyorum adamsın. Tamam altmışa kırk tamam. Yeter ki gitme. Al oyuncuyu oynat. Oynatmazsan geri alırım ama haberin olsun. Yani Semih Kılıçsoy'u ne yapacağız ben bilmiyorum. Oğlum Stade Rennes'e bak. Manchester City'den Gomez'i transfer etti. Transfer etti diyorum. Kiraladı. Hayırlı olsun Stade Reims'e. Evet, Benfica'ya gidiyoruz. Kiralık kaleci buldum Benfica'da kiralık. Satın alma opsiyonu olarak kiralamak istiyorum. Bir yıllığına kiralamak istiyorum. yirmi iki yaşında. Bence kalifiye bir eleman. Şöyle size kitlesek sekseni nasıl olur? Hep siz mi kitleyecek? Abi tamam elli elli. Gel tamam okey. yüzde on altı sonraki satıştan pay olmaz. Kaldır onu. yedi yüz doksan okey çek. bir dört yüz elli tamam sıkıntı yok gel. Kiraladık. O az önce Manchester City'yi gördük ya, dedim ben de bir kiralık bakayım belki kalifiye eleman vardır. Ama yok, kiralık listesinde yok. Kimse kiralık listesine koymamış. Teker teker de uğraşmaya üşeniyorum çünkü genelde hep red veriyorlar. Bunlar nasıl aldı aklım fikrim ermiyor şu an. Serkan Emrecan'dı galiba. Serkan Emre miydi neydi? Gidiyor. Tamam aynen Serkan Emrecan'mış. İki yıl Pendik Spor'da. Devam ki. Evet şimdi satışlarımızı gerçekleştirdik. Satacağımızı sattık. Kiralığa yollayacağımızı yolladık. Şöyle sezon sonuna gideceğiz. Bakalım çok fazla transfer almadık. Eklemeler yaptık ama öyle çok büyük değil. Ama bakalım bu bize neler getirecek. Başarıya ulaşabilecek mi Ancelotti? Devam. Arkadaşlar sonunda beklediğimiz teklif geldi. Real Madrid. Abi inanılmaz ya. Real Madrid ne ya? Yürüyün gidin. Satmayacağım lan. Altyapı personellerimize bakalım. Oy yapma be. Çok iyi kalifiye oyuncu gitmiş. Bu da gitmiş. Tüh, bunu alalım. Güzel, iyi oyuncuya benziyor. Bunu da alalım. Çok kalifiye eleman gitmiş. Az öncekilere çok üzüldüm ben. Neyse. Şimdi Türk arkadaşımıza bakalım neler bulmuş. Şöyle bakıyoruz. Bunu alabiliriz. İmzalayalım. Hadi bunu da alalım. Bu sefer çok iyi bulamamışsın sanki kanki. Ne diyorsun sen bu işe? Sanki olmamış gibi bu sefer. Hazır durdurmuşken dedim ee, şeye bakayım. Gidecek oyuncular var. Bir onları yenileyim. Önemli birisi var mı diye. Yani önemli birisi şöyle El Musrati'yi alsak mı ya? Bir bakayım da istatistiklerine. üçe bir almayalım. En fazla gol atan oyuncumuz sağ orta saha. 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 En fazla gol atan oyuncumuz sağ orta saha.
Hayır, bir de kontrol ettim. Çaresizliğimi gördünüz mü? Şöyle yaptım. Hemen hızlı şöyle kontrol ettim. Çaresizliğe bak. Abi bizim santrafor nerede? Semih Kılıçsoy bir gol. Sol kanatımız iki gol. Al, oğlum adam defanstan iki gol iki asist yapmış. Sağ bekten iki gol atmış. Neyse. En değerlimiz El Musrati. Yani El Musrati adamsın. Sonra Fernandes. Sonra bu yeni eleman. Aa, bu eleman oynuyor mu lan bu arada? Oynuyor, iyi bari. Devam. Evet. Omar Cooley için teklif geldi. Ya aslında çok satma istiyorum. Az önce istatistiklere baktım. Takım hiç içler açıcı değil. Gelen teklif de aşırı iyi bir teklif. üç nokta yedi milyon. otuz bir yaşında adam yani. Bilmiyorum satayım mı satmayayım mı? Büyük ihtimal satacağım ya. Evet dostlar, şimdi oturduk masaya. dört milyon verirse dört iki yüz civarı satmayı düşünüyorum. Şöyle dört üç yüz. Tamam, dört üç yüz okey dediler. Tabi gördüler yıldızı parlıyor. Dediler alalım. Bunu sattık ama çok büyük sıkıntı yaşayacağız. Defans hattına bir oyuncu almamız lazım. Evet dostlar, şimdi Lille'ydi sanırım takım. Lille'ye geliyoruz. Şöyle bir oyuncu buldum. Tam bir dünya starı havası veriyor tipi ama tabii ki yine bir şeyimiz yok bizim. Ne denir ona? Infomuz yok. O yüzden şöyle yalandan bir... Oğlum bütün oyuncuları vermişiz. Yalandan şöyle bir teklifle başlayalım. Oo, yirmi iki milyon çekti adam. Sanki çok gibi ya yirmi iki milyon, ne dedin? on sekiz buçuk olsa. Okeyledi. Yani bu oyuncu çok önemli bir oyuncu. Cooley yerine gelecek. Transfer parasını da Cooley sayesinde az biraz da olsa çıkaracağız. dört yıllık gel. Ne üçü tamam. Okey. Yes sir. No. Sana ne vereyim biliyor musun? Helalinden yirmi k. Helalinden yüz doksan K'da imza parası vereyim. Teşekkür ederim. Makuldür. Çok makul teklifler yaparım. Çok makul teklifler yaparım. Yani tekliflerimi şey, Lille'ymiş bu arada. Şey etmem yani. B. Daha ucuza alabiliyormuşuz. Kazıklanmaya alıştım dedim ya arkadaşlar. Güzel. Oha. Oha. Lan bu kazıklama değil lan. Bu adam soyma bildiğin lan. Lan bu ne lan? Lan biraz insaf lan. Evet şimdi yine geldik tekrar. Bakalım nelerimiz varmış. Gene. Oo, bu gitmiş. Bu kötü olmuş. Neyse. Oy, bunu da al abi. Tamam lan. Oy, ne oluyor lan? Neler buldun sen? Ne cevherler buldun? Helal lan sana İsviçreli. İsveçli artık. İsviçre'ymiş pardon. Devam. Şimdi Türk arkadaşımıza geldi. Aa, Kane. Bu videoyu da izlemeyenler varsa izlesinler arkadaşlar. Mbappe'nin takımını yönetmiştik. Aa, şeyimiz de olmuş. Dur o zaman bir saniye. Kötü oyuncuları hemen overall'ı düşmüş oyuncuları direkt yollayalım abi. Overall'ı yüksek olanları az takım yükseltelim. Sen de gidebilirsin ya. Gel abi. Aa, gençmiş. O zaman şöyle yapalım. Bir daha hiç uğraşmayalım. Gel abi. Gel abi. Git abi. Gel abi. Git abi. Tamam. Çok güzel. En çok şu arkadaştan ümitliyim bak. altmış altı olarak gelecek takıma. Sonra doksan dört potansiyeli var. Çok iyi bir oyuncu olacak. Hazır durdurmuşken yine bir istatistiklere bakalım değil mi arkadaşlar? Mert Günok otuz iki maç sekiz golde kalesini kapatmış. Bakalım. Hazır mıyız? Hazır mıyız? En çok golü kim attı? Hazır mıyız? Bu arada kiralık yolladığım neredeyse hiçbiri oynamıyor. Oğlum bak, hepsi oynamamasını anlarım hepsinin. Ama şu adam nasıl oynatmıyorsun? Diyorum ya, ben bu takımla on sezon boyunca oynadım. İlk takımın ilk halinde elli, elli beş, hani maksimum elli yedi overall adamlar var. Sen bu oyuncuyu nasıl oynatmıyorsun oğlum? elli dört overall adam. Neyse. Ve Rashica yine Rashica yine. Oğlum Rashica ne yapıyorsun? on üç gol on iki asist ne? Vay be. Etkileyici, bayağı etkileyici hem de. Fe oğlum bu adam da çok iyi. La Fernandes de açılmış. Siz ne yapıyorsunuz? Çok şu an aşırı iyi. Şu an harbiden çok iyi. İşte Semih Kılıçsoy oynuyor aslında. Tamam çoğun hani belli forma bölünmüş. Ama yirmi dört maçta az bir maç değil. Ama beş gol sanki az gibi geldi bana ya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama yetmiş iki overall olmuş bu arada. beş maç az gibi geldi. beş gol az gibi geldi. Devam. Şimdi fark ettim. Tayfur Bingöl sol bekte oynuyor abi. Hayır oynasın. Oynamasın değil de biz sol bek almamış mıydık ya? Almamışız lan sol bek. Neyse Tayfur Bingöl abi oynasın ya. Satarız en kötü bir dahaki sezon. Devam. Evet dostlar, sezon bitti. Yönetim anladığım kadarıyla çok da mutlu değil. Bir bakalım puan durumları nasıl? Hazır mıyız? Bakıyoruz çünkü. Dördüncü olmuşuz. Dört büyükler olarak ilk dördü kapamışız. Antalya Spor hemen arkamızda. Ankara Spor onun arkasında. Yani Galatasaray bu sezon ne yapmış? Fenerbahçe bu sezon ne yapmış? Özellikle Fenerbahçe doksan dört puan ne lan? İki tane mağlubiyeti var sadece. Biz çok kaybetmişiz. Haddinden fazla kaybetmişiz. on bir maç ne? Bir de üzerine çok gol yemişiz. Hiç gol atamamışız. Abi bak Fenerbahçe'ye bak, yüz bir gol atmış, otuz altı gol yemiş. Galatasaray seksen yedi seksen sekiz gol atmış, kırk üç gol yemiş. Trabzonspor yetmiş bire kırk. Bize bak altmış beşe kırk üç. Ya zaten ben biliyordum, hani biliyordum dediğim tahmin edebiliyordum çünkü gol sayısı az ya. Dedim maksimum ilk altıda falan tamamlarız da dörde tamamlamışız. dört de iyidir. Bu video buraya kadar olsa arkadaşlar. İlk sezonumuzda dördüncü bitirdik. Bir sonraki sezonda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ancelotti milli yaptık. Ancelotti ve yerli ve milli oldu. Kendinize çok dikkat edin. Beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarda yazın. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.